Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda Acemi 1'in sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz P3x eksi 2 polinomu veriliyor. P1 kaçtır? Yani fonksiyon gibi düşünürsek içerisini 1 yapmak istiyorum. Yani 3x eksi 2'yi 1 yapmak istiyoruz. X yerine kaç yazmalıyım? Bu denklemi çözersek 3x eşittir 3, x eşittir 1. Yani gençler x yerine 1 yazdığınızda burası 1 geliyor diyor. X yerine 1 yazdığımızda orası hakikaten 1 gelir. 1'in küpü eksi 1 artı 4. 1 eksi 1 gitti. P1 buradan 4 geldi. Doğru cevap E şıkkı oldu. Polinomu sabit polinom olduğuna göre MNP çarpımı kaçtır? Sabit polinomsa değişken bulunmayacak. Sadece sabit bulunacak. Bakın değişkenlerin katsayılarını 0 yapıyorum o yüzden. Burası 0, burası 0. Yani M eksi 1 olmalı. N 2 olmalı. P 5 olmalı. Katsayılarının 0 olması için. Bunların çarpımı isteniyor. Eksi 1 çarpı 2 çarpı 5'ten eksi 10 bulmuş oluruz. Doğru cevap A şıkkı olur. Px polinomu olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Yani Px çarpı x kare diyor. Bakın şöyle düşünelim. Px'i mesela 3x artı 1 diye düşünelim. Polinom olacak. Gelen terimler ne olur? 3x küp artı x kare olur. Yani gelen terimler kesinlikle minimum derecesi 2'dir. Tamam mı? Yani o mantıkla düşünmeniz daha doğru olacaktır. Çünkü mesela gelen terimlerden birinin derecesi şuradan x olduğu anda şöyle düşünün. Diğer bir bakışta x kareye böldünüz diyelim. Px eşittir ax küp eksi b artı 2x kare a eksi 1x artı b artı 7 bölü x kare. Polinom olması için paydada terim bulunmaması lazım. Bulunmayacaksa bunların bunu götürmesi lazım. Ama bunlar götüremez. Neden götüremez? Derecesi 2'den küçük bunların. O zaman bunların katsayısını 0 yapacağım. A eksi 1'i 0 yapacağız. B artı 7'yi 0 yapacağız. A eksi 1 eşittir 0 dersem A 1 gelir. B artı 7 eşittir 0 dersek B buradan eksi 7 gelir. AB toplamını istiyoruz. Topladığımız zaman eksi 6 bulmuş oluruz gençler. Doğru cevap C şıkkı. Ya da ilk başta söylediğim gibi düz mantıkla düşünüp x kareli bir terimle çarpacaksam minimum x kareli terim bulunmalı. Neden? Bir polinomda sabit terimden yani 0. dereceden küçük dereceli bir terim bulunamaz. <clears throat> Dördüncü soruya geldik. Px eksi 2 polinomu isteniyor. Çok basit. X yerine x eksi 2 yazıyorsunuz. 2 çarpı x eksi 2 artı 7. 2x artı 4 artı 7'den 2x artı 3 gelmiş olur. Doğru cevap C şıkkıdır.
Bu polinomun x artı 1 ile bölümünden kalan x artı 1 ile x artı 1'i 0'a eşitledik. X eksi 1 geldi. Yani x yerine eksi 1 yazın diyor. Şurada. Yazarsak 2 çarpı eksi 1 artı 3. Eksi 1 eksi 2 p eksi 1. Yani ne oldu? Şurası 1 oldu. Burası eksi 3 oldu. Eksi 3 çarpı p eksi 1'i istiyor bizden. P eksi 1'i bulalım. X yerine eksi 1 yazarsak. Eksi 1'in dördüncü kuvveti 1. Eksi, eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Eksi 1'in karesi 1. Eksi, eksi 1 artı 1. 1, 2, 3, 4, 5 gelir. Burada 5 yazdığınızda eksi 3 çarpı 5'ten eksi 15 bulmuş oluruz. Doğru cevap A şıkkı olur. Bu polinomlar eşit olduğuna göre A, B, C, M, N toplamı kaçtır? Yani eşit, aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olmalı gençler. Aşağıda x üzeri 5'li terim m eksi 2 var. Yukarıda yok. O zaman m eksi 2 0'a eşittir. Ardından aşağıda x küplü terim eksi 7x küp var. Yukarıda 4a artı 1x küp var. O zaman eksi 7 eşittir 4a artı 1. X kareli olarak aşağıda c artı 3 var. Yukarıda 6 var. C artı 3 eşittir 6. X'li terim olarak yukarıda 2b artı 1, aşağıda 11 var. 2b artı 1 eşittir 11. Sabit terim olarak yukarıda bir terim yok. Aşağıda n eksi 7 var. 0 eşittir n eksi 7 diyoruz. Bunları çözersek m 2 geldi. A eksi 2 geldi. C 3 geldi. B 5 geldi. Ve de N 7 geldi gençler. Bunları toplamamızı istiyor. Toplayalım. 0, 3, 8, 7 daha 15. Yani doğru cevap B şıkkı oldu. AB çarpımı kaçtır? X kare eksi 4, x kare eksi 2'nin karesidir. 2 kare farkından. Yani x eksi 2, x artı 2 diye yazılır. Tamam. Şimdi sağda payda eşitlersek bunu x eksi 2 ile bunu x artı 2 ile genişleteceğim. Ve paydalar bakın ne olacak? X eksi 2, x artı 2. Yani direkt paydalara konsantre olabilirim. 1 eşittir. X eksi 2 ile genişlettiğimde ax eksi 2a artı bx artı 2b. Dediğim gibi paydalar her ikisinde de x eksi 2 çarpı x artı 2 şeklinde oldu. Artık paydaları düşünmemize gerek yok. 1 demek 0x artı 1 diye yazılır aslında polinom olarak düşünürsek. Sağ tarafta ise a artı bx bir de eksi 2a artı 2b var.
Şimdi bu iki polinom eşitse x'lerin katsayıları a artı b ve 0. A artı b eşittir 0 diyoruz. Sabitin katsayısı 1 ve eksi 2a artı 2b. Burada a'yı yalnız bırakırsak eksi b gelir. A'nın yerine eksi b yazdığımızda 2b 2b 4b olur. B buradan 1 bölü 4 oldu. B 1 bölü 4 ise a eksi 1 bölü 4 gelir. Bunların çarpımını arıyoruz. Bunları çarparsak eksi 1 bölü 16 bulmuş oluruz. Doğru cevap A şıkkı oldu. Bu polinomun derecesi 5, baş katsayısı 4 olduğuna göre. Bakın dikkat, derecesi 5 olacak diyor. O zaman x üzeri 7'li terim bulunamaz. Burayı 0 yapıyoruz. M artı 2 eşittir 0. M eşittir eksi 2. Baş katsayısı 4 diyor. X üzeri 5'li terimin katsayısı 4 olacak. O zaman n eksi 2 eşittir 4. N eşittir 6 gelir gençler. Bunların çarpımı eksi 2 çarpı 6'dan eksi 12 bulmuş olduk. Doğru cevap B şıkkıdır. P eksi 5 4. Şimdi içerisi ne zaman eksi 5 olur? 3x artı 1 eşittir eksi 5 diyorum. X eksi 2 olduğunda. X yerine eksi 2 yazdığımızda orası zaten eksi 5 geliyor. Eksi 2 yazdığımızda 4, eksi 8 artı m geldi. Ne diyordu bu p eksi 5? 4'e eşit diyordu. O zaman eksi 4 artı m eşittir 4. M eşittir 8 bulunur. Doğru cevap D şıkkı oldu. X artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? X artı 1 ile bölümünden kalan da kaçtır? Neye eşitliyorduk? 0'a. X artı 1 0 dersek x eşittir eksi 1. X yerine eksi 1 yazacağız. P eksi 1. Eksi 1'in tek kuvvetleri eksi 1'dir gençler. Buradan eksi 1 geldi. 1919 o da tek bir sayı. O da eksi 1. 1881 o da eksi 1. Tek çünkü. Artı x yerine eksi 1 yazıyorduk. Eksi 3, eksi 1. Yani p eksi 1 eşittir. Eksi 1, eksi 2, eksi 4, eksi 3, eksi 1. Eksi 7, eksi 10, eksi 11 <clears throat> bulmuş oluruz diyoruz. Ve doğru cevap B şıkkı geldi. QP3. Şimdi öncelikle P3'ü bulmamız lazım. Bileşke fonksiyon gibi. X artı 2 3 yapmak için x yerine 1 yazmalıyız. Yazarsam P3 eşittir 1 artı 2'nin karesi eksi 2. Yani 9, şurası eksi 2 pardon. 1 artı 2 3, karesi 9, eksi 2'den 7. O zaman neyi arıyoruz aslında? Q7. 3x eksi 2'yi 7 yapmak için x yerine 3 yazmamız lazım. 3 yazarsak orası Q7 geliyor dedik. Biraz kötü oldu. Q7 eşittir 2 çarpı 3'ün karesi 9, eksi 4 çarpı 3 eksi 5. Yani 18 eksi 12 eksi 5. Bu da 1 gelmiş oldu. Doğru cevap A şıkkıdır.
Yeni nesil bir soru. Şekil 1'deki dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta parçası, şekil 2'deki bir miktar su ile dolu olan küpün içine atıldığında şekil 3'te olduğu gibi suyun seviyesi küpün üst sınırına kadar yükseliyor ancak hiç su taşmıyor. Şekil 2'deki suyun hacmini ifade eden polinom hx olmak üzere hx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın şuradakinin hacmine V1, küpün hacmine V küp, suyun hacmine V su diyelim. Şimdi küpün hacmi ne olacak? İçinde küpün ne yer alıyor? Su yer alıyor. Bir de şuradaki tahta parçası yer alıyor. Yani V1 ya da B tahta parçasından V tahta parçası T diyelim. Çünkü tam olarak bunlar dolduruyormuş. Tamamı doluyor. Hiç taşma da olmuyor. Küpün hacmi bir kenarı x kare olarak verildiğine göre x karenin küpü olacak. X karenin küpünü aldığımız zaman x üzeri 6 gelir. Şeyin hacmi, tahtanın hacmi, tahta parçasının dikdörtgenler prizmasının hacmi ayrıtların çarpımıdır. X artı 3 çarpı x artı 1 çarpı x artı 1 olur. Şimdi burada tabii neyi demiş? Suyun hacmini ifade eden polinom. Bunu hx olarak düşün demiş. O zaman hx eşittir v küp eksi vt. Yani bunu bu tarafa attığımız zaman eksi vt olacak. Yani x üzeri 6 eksi x artı 3 çarpı x artı 1 çarpı x artı 1. X artı 1 çarpı x artı 1'i de x artı 1'in karesi olarak yazdığımızı düşünelim. Bizden hx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. X eksi 2'yi 0'a eşitledim. X buradan 2 geldi. Yani bizden h2 istiyor gençler. H2'yi bulmak için x yerine 2 yazarız. 2'nin 6. kuvveti eksi 5 çarpı 2 artı 1 3 karesi 9. 64 eksi 45 bulduk. Bu da 19'a eşit olur. Yani doğru cevap B şıkkıdır. Ve böylelikle Acemi Testi 1'in sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.